Çünkü eğitim sistemimiz maalesef bugün ne çağdaş, ne laik, ne bilimsel, ne de kamusal bir hizmet anlayışına sahip.
Cumhuriyet Halk Partisi eğitim alanında yaşanan sorunlara dikkat çekmek amacıyla Ankara Anıt Park'ta halka açık olarak yirmi dört saatlik eğitim maratonu gerçekleştirdi. Dün saat onda başlayan etkinlik bugün sona erdi. Etkinliğin tamamlanmasının ardından C H P örgütleri seksen bir ilde eş zamanlı basın açıklaması gerçekleştirdi. C H P Kocaeli İl Başkanlığı tarafından İzmit Sabri Yalın Parkı'nda düzenlenen açıklamada eğitim maratonunda konuşanlar ve iktidarın eğitim politikalarına dair eleştirilere yer verildi. İl Eğitim Sekreteri Turgay Seyis, iktidarın yirmi iki yıl içerisinde eğitim politikasında yarattığı tahribatı dile getirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugün yirmi dört saat gerçekleştirdiğimiz ülkemizde ilk kez yapılan eğitim maratonundan elde ettiğimiz sonuçları sizlerle paylaşmak istiyoruz. A K P iktidarı bilerek ve isteyerek kasti bir biçimde ülkemizde eğitimi baltalamıştır. Liyakatsiz atamalarla eğitim sistemimizin niteliği yerle bir edilmiştir. Eğitim dinselleştirilmiş, piyasalaştırılmıştır. Köy okulları ve yatılı okullar kapatılmış, çocuklarımız kilometrelerce uzaktaki okullara taşımalı eğitime mecbur edilmiştir. Deprem bölgelerindeki çocuklarımız hala birleştirilmiş okullarda eğitim görmeye, yirmi metrekarelik konteynerlarda ailecek yaşamaya devam etmektedir. Bugün ülkemizin gençliği sınavlarda her yıl daha düşük ortalama yapmaktadır. Uluslararası ölçme değerlendirme sonuçlarına göre iki bin iki öncesine göre geriye gidilmiştir. seksen bir ülke ve bölgede on beş yaşındaki gençlerin okuma, matematik ve fen bilimi seviyelerinin değerlendirildiği iki bin yirmi iki PISA araştırmasında Türkiye matematikte otuz dokuz, fende otuz dört, okumada otuz altıncı sırada yer almıştır.